Sospiro Il Padrino nasıl bir parfüm? Hadi bakalım. Bu arada parfüm içinde HD Fragrances Instagram sayfasına teşekkürler. Designer niche fark etmeksizin piyasadan daha uygun fiyatlı parfümler için HD Fragrances sayfasına yazabilirsiniz. Aynı bu parfüm gibi pek çok seçenek mevcut orada. Yeni çıkış yapmış bir parfüm ve son derece yüksek hype alıyor. Peki hype'ını hak ediyor mu? Bakalım. Öncelikle koku seksi bir koku ve genel beğenisi de inanılmaz derecede yüksek bir koku yapmışlar. İlk sıktığınızda koku profilinde bol meyvelilik söz konusu. Parlak hissettiriyor koku. Açıklanan notalarında yok ama bergamot ile birlikte yine bir portakalımsı hissiyat var kokunun başlangıcında. Onunla birlikte de yine Erba DNA'larında görebildiğimiz bir çarkıfelek meyvesi hissiyatı alıyorum ben kokuda. Yani parfümü ilk sıktığınızda koku bol derecede meyveli hissiyatla başlıyor ve birazcık da böyle ekşiliği var kokunun. O ekşilik de birazcık boozy karakterinden geliyor. Belki bilirsiniz, AVM'lerde falan böyle fanuslar içerisinde yuvarlak sakızlar oluyordu. Renkli sakızlar, meyveli sakızlar. İlk sıktığınızda koku birazcık oraları da andırıyor. Hafif böyle sakızımsı ve meyveli bir kokusu var. Dediğim gibi birazcık da keskin. 5 dakika civarı bir süre geçtikten sonra o baştaki parlak meyveler birazcık ısınarak yerini siyah üzüme bırakmaya başlıyor. Çok çok gerçekçi bir siyah üzüm, Frank üzümü kokusu var kokuda. Ne zamandır kokladığım hatta en gerçekçi siyah üzüm kokularından birisi. Kokunun keskinliğini arttırıp yine karakteristiğini yükselten bir koku bu. Meyve kokularının geçişi de kokuda çok güzel yapılmış. Kokunun katman katman ısındığını hissedebiliyorsunuz. Siyah üzüm hissiyatı uzun bir süre kendini üstten belli ettikten sonra da iyice kuruma kısımlarına indiğimiz zaman, yani 1 saat 2 saat süre sonra da kokudan biraz tütünsü bir hissiyat alıyorsunuz. Kremsi bir hissiyatı var kokunun ve son derece dengeli kullanılmış bir amber vanilya bazı da var kokuda. Kokuyu yine sıcak tutmaya yardımcı ve kremsiliğini de destekleyici bir koku bu. Ama parfümün amberimsi hissiyatını çok abartmamışlar. Grand Soir ya da Ambre Sultan gibi çok böyle bol amberli bir parfüm olduğunu söyleyemem. Dengeli bir amber hissiyatı var. O meyvenin kokusu kurudukça parfümün sıcaklığıyla çok güzel entegre oluyor. Kokunun profili kurudukça çok güzel bir hale geliyor. Ben başlangıcını da çok sevdim kokunun. Kuruma kısmını da çok sevdim. Seksilik yüzdesi gerçekten yukarılarda olan parfümlerden bir tanesi. Bu parfümü Side Effect'e benzetenler de olmuş. Benzer koku ailesinde parfümler fakat bu Side Effect'ten daha farklı bir parfüm. Hatta direkt olarak Side Effect'in bir benzeri demek bu parfüme bence hakaret. Çünkü farklı bir parfüm. Ben kokladığımda Side Effect izlenimini çok fazla aldığımı söyleyemeyeceğim bu parfümden. Yani bir klonu ya da benzeri değil kesinlikle. Soğuk hava parfümü bu arada. Sıcak havalarda kokunun tatlılığı sizi bayabilir ama meyveli bir hissiyat olduğu için bence sıcak günlerin akşamları yine kullanılabilecek parfümlerden olmuş. Sadece hava 30 derecenin üzerine çıkıyorsa Bu parfüm sizi bayar birazcık. Kalıcılık olarak 12-13 saatin üzerinde gerçekten çok inatçı ve kalıcı bir kokusu var. Yayılım olarak da ilk 2-3 saat arası şiddetliye yakın bir yayılımı var. Yayılım oranı da son derece yüksek. Kokunun tabii ki tatlı ve sıcak hissiyatından kaynaklanıyor bu durum. Buluşmalarda kullanılabilir. İltifat alacaktır. Gerçekten keyif veren bir kokusu var Il Padrino parfümünün. Bence lise çağındaki bir arkadaş da bu parfümü kullanabilir. Üniversitede de kullanılabilir. Koku maskülen çizgiye biraz daha yakın bir koku. Ama o niş kalitesi de hissediliyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Koku gerçekten cezbedici bir koku olmuş. Evet, benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.